Bu mükemmel Bandırma manzarası eşliğinde bir videomuza da yeniden hoş geldiniz değerli Akemlak Gayrimenkul takipçilerimiz. Ee, şöyle Bandırma'nın güzelliğini, Livatya sahilini, Bandırma'nın sahilini olduğu gibi arkamıza alalım. Biraz evimizle alakalı bu şekilde size bir şeyler anlatalım. Evimizle alakalı bilgiyi verelim. Ondan sonra e, evin içerisine doğru geçeceğiz. Kullanılan ortak alanlar var. Bu ortak alanlarla alakalı video çekimlerini, kayıtlarını yapacağız. Ama buralarda sesle alakalı herhangi bir içeride anlatım yapmayacağım. O yüzden evle alakalı bütün bilgileri burada vereyim. Ondan sonra tekrardan içeriye geçeriz. Akemlak Gayrimenkul takipçilerimiz, bugün Bandırma'nın Levent Mahallesi'nin en tepesindeyiz. Denize sıfır. Bundan daha ileride, bundan daha e, uçta başka bir yer yok. Özellikle yerle alakalı şöyle bilgi vereyim. Burası mükemmel, elit, çok lüks yapılmış bir konut. Gold, Golden Tower'dayız. Yaklaşık bugün yüz altmış metrekarelik bir evimizin tanıtımı için geldik. Ama burada sadece evimizi tanıtmayacağız. Burada komple yapımızı tanıtımını yapacağız. Çünkü yapımızın içerisinde, sitemizin içerisinde yüzme havuzu mevcut. Spor salonu mevcut. Onunla beraber Türk hamamı mevcut. Sauna mevcut. Bunların hepsi bu sitenin imkanları dahilinde. Zaten daireyle alakalı diyecek yani e, evimizin birazdan göreceksiniz. Evimizle alakalı söylenecek herhangi bir şey yok. Evimizin manzarası, balkonu yaklaşık otuz metrekareye yakın balkonumuz var. Sadece bir oda sayılabilecek büyüklükte öyle baktığınız zaman. Dediğimiz gibi sadece balkonu bir oda sayılabilecek boyutta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz size. Evimiz yüz altmış metrekare net kullanım alanına sahip bir daire. Ee, şu anda içerisinde zaten oturan arkadaşlarımız, yer sahiplerimiz var. Ee, randevu olarak evi bakmaya geleceğiz. Bilginiz olsun. Fiyatla alakalı burada özellikle bir şey telaffuz etmiyorum. Çünkü videolarda fiyat telaffuz ettiğim için özellikle evlerde, dairelerde, böyle lüks yerlerde fiyatla alakalı bir rakam telaffuz ettiğim zaman e, değişiklik yapamıyoruz. Hani yer sahibinin ufak ricaları, ricaları oluyor, e, düşürelim ya da yükseltelim diye. Ondan dolayı herhangi bir şey diye söylemeyeceğim. E, açıklamalar tarafında şu anda zaten fiyatı göreceksiniz. Artı video başlığında da zaten göreceksiniz. Açıklamalarda tekrardan takip edebilirsiniz. Şimdi zaten e, yıkayalım biraz daha şöyle dönelim. Çocuk parkı içerisinde mevcut. E, sitemiz merkezi doğalgaz pay ölçerli bir sisteme sahip. Yerden ısıtma olduğu gibi e, dairemizin tümü yerden ısıtma. E, dediğimiz gibi merkezi sistemde doğalgaz merkezden pay ölçeri olduğu için herkes kendi yaktığı kadarıyla kesinlikle ödemeyi Ödeyebiliyor. E, ondan dolayı hani e, çok çok büyük maliyetler düşünmeyin. Artı az önce saydığımız gibi yüzme havuzu, spor salonu, Türk hamamı, sauna, işte site güvenliği, çocuk parkı, olduğu gibi bu bahçelerin tümünü e, peyzaj çalışmaları falan derken bir tabii ki maliyet çıkıyor. E, ama bu maliyetimiz de şöyle söyleyelim. E, şu anın güncel fiyatı sitenin aidatı dört yüz T L. Sitenin aidatı dört yüz T L. Bakıldığı zaman yüksekmiş gibi görünse de aslında yüksek bir rakam değil. Çünkü e, bugün bir spor salonuna gitmeye kalksanız zaten aylık bu paraları vermiş oluyorsunuz ki bunu ailece kullanabileceğiniz bir bölge burası. E, şimdi ilk başta sitenin ön tarafına doğru şöyle bir yürüyeceğiz. Ben şimdi ilk yanımdan telefonu alacağım, kameramızı alacağım. Sitenin ön tarafına doğru yürüyeceğiz. Hızlı hızlı yürüyeceğiz. E, onun ardından spor salonu, sauna, o kısımları gezeceğiz. Ondan sonra evimize çıkacağız ve sizi mükemmel Bandırma manzarasıyla baş başa bırakacağız. E, mutfak tarafında falan, mutfak kısmından, balkonundan, salonun mükemmel büyük penceresinden, camından olduğu gibi Bandırma'yı size seyrettirmiş olacağız. Şimdi tekrardan ben kamerayı ilk ayağımdan alayım. Şuradan hızlı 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 tekrardan evin içerisine koştura koştura gidelim.
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi.
Daha kara yemişa, daha kara yemişa, daha kara yemişa.
Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına.
Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi.
Çıktım çami budadım, çıktım çami budadım, çıktım çami budadım.
Endurdum yarisina, endurdum yarisina, endurdum yarisina.
Böyle sevdami olur, böyle sevdami olur, böyle sevdami olur.
Girsun yerun dibine, girsun yerun dibine, girsun yerun dibine.
Kizilağaç fidane, kizilağaç fidane, kizilağaç fidane. Tepeden budanur mi, tepeden budanur mi, tepeden budanur mi?
İnsan sevduğu yerden, insan sevduğu yerden, insan sevduğu yerden.
Bu kadar utanır mı, bu kadar utanır mı, bu kadar utanır mı? Endum dere duzina, endum dere duzina, endum dere duzina.
Haşlamayı haşladım, haşlamayı haşladım, haşlamayı haşladım.
Sevdalık iyi şeydir, sevdalık iyi şeydir, sevdalık iyi şeydir.
Ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım.
Sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir.
Ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım. Oy oy oy.
Sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir.
Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.